Aydın'da direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü aracıyla birlikte denize uçarken Kocaeli'de ise park halindeki araca çarpan otomobil bir evin çatısına çıktı. Neyse ki iki ilginç kazada da can kaybı yaşanmadı.
Direksiyon hakimiyetini kaybetti, denize böyle uçtu. Olay Aydın'ın Didim ilçesinde yaşandı. İş için balıkçı barınağına gelen bir kişi bilinmeyen bir nedenle kullandığı aracın direksiyon hakimiyetini kaybetti ve denize düştü. Şans eseri sürücü kazadan yara almadı. Kendi imkanlarıyla yüzerek denizden çıktı. Çevredeki balıkçıların ihbarı üzerine bölgeye sağlık ekipleri ve jandarma geldi. Araç çekici yardımıyla denizden çıkartıldı.
İsmail, parça al hemen in oradan.
Benzer bir diğer olay da Kocaeli'nin Gebze ilçesinde yaşandı. Yine bir sürücü direksiyon hakimiyetini kaybederek önce park halindeki bir otomobile çarptı, ardından da demir bariyerleri aşarak evin çatısına çıktı. Kazada neyse ki kimse yaralanmadı. Polis güvenlik şeridi çekerek yolu trafiğe kapattı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
İsmail, parça al hemen in oradan.